Merhaba arkadaşlar, Aşk Chase kanalımın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cidden sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemezsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyiçi varsanız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.